Bekçi de diyor ki ben 8'den sonra
Güzel çek, güzel çek.
Köyde hayvanı batarak alıp kenara.
Tarihsel bağlarını koruyarak geleceğe ilişkin vizyonun belirlenmesine yönelik çalışmaların yürütülmesi amacıyla belirlenen 19 Ekim Muhtarlar Günü münasebetiyle Valiliğimiz tarafından düzenlenen yemek programına hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Sayın Mehmet Köse'nin konuşmaları, Erzincan Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksu'nun konuşmaları, Erzincan Valimiz Sayın Doçent Doktor Hamza Aydoğdu'nun konuşmaları olmak üzere tüm şehitlerimizin ve ebediyete irtihal
Partileri il başkanları, değerli hazurun, çok değerli muhtar arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldin diyorum. Öncelikle böyle bir günde bizlere bu programı hazırlayan Sayın Valime ve emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürlerimi arz ediyorum. Tüm muhtar arkadaşlarımın Muhtarlar Günü kutlu olsun. Sayın Valimize, mahallem ve şahsım adına tekrardan kardeşliğin şehri olan Can Erzincan'ımıza hoş geldin diyorum. Sözlerimi bu şekilde bitirmek istiyorum. Saygılarımı arz ederim.
Sayın Belediye Başkanım, değerli muhtarlarım, değerli katılımcılar. Ben Ekmekliköy Muhtarı Mehmet Köse. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Muhtarlar Günü'nü bize hediye eden başta Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan'a, son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya huzurlarınızda teşekkür eder. Tüm muhtar arkadaşlarımın Muhtarlar Günü'nü kutlar, saygılar sunarım.
Kıymetli muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksu'nun kürsüyü davetlerini arz ederim.
Sayın Valim, sayın siyasi partilerimizin il başkanları, değerli muhtarlarım, çok kıymetli daire amirlerimiz, Erzincan'ımızın seçilmiş muhtarlarının burada olması bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Hepinizin Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Muhtarlık müessesesi aslında Cumhurbaşkanımızın da kendilerini yılın farklı zamanlarında toplayarak onur ettiği, ne kadar kıymetli olduğunu ifade eden bir müessese olduğunu ve kılcal damar olarak mahallenin en ücra köşesinde bulunan kişilere ulaşan bu seçilmiş muhtarlarımızın emekleri ziyadesiyle fazla. İster valilikle, ister belediye ile olan iletişimi ilk önce kuran çok değerli muhtarlarımız, onların gayretleriyle eksiğimizi, aksağımızı görüp tamamlamaya çalışıyoruz. Mahalledeki eksiklikleri gidermek için defalarca kapımızı çalan, kapımızı aşındıran bu değerli muhtarlarımızın gayretinden dolayı hepsini kutluyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde de seçilecek olan muhtarlarımıza şimdiden başarılar diliyor. Her şey gönüllerince olsun dileğiyle saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız.
Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu'nun kürsüyü teşriflerini arz ederim efendim.
Çok değerli belediye başkanım, değerli siyasi partilerimizin il başkanları, birim amirlerimiz ve çok değerli muhtarlarımız. Öncelikle Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Şimdi bu anneler günü, babalar günü, işte sevgililer günü, muhtarlar günü aslında bize düşen şudur. Muhtarları sadece bir gün onure etmek değil. Her gün hayatın içerisinde, yaşamımızın içerisinde muhtarlarımızla beraber olmak, onlarla beraber aynı hizada yürümek ve toplumun problemlerini beraber çözmek. Ben öncelikle Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Gerçekten muhtarlarımız hep vardı. İnşallah hep var olacaklar. Ama Cumhurbaşkanımızın bir tabiri var. Muhtarlar bizim uç beylerimizdir. Ve gerçekten bir hakkı teslim etmemiz gerekiyor.
Her zaman muhtarlarımız değer görmüştür devletten ama Cumhurbaşkanımız döneminde muhtarların değer görmesi zirveye ulaşmıştır. Ben huzurlarınızda gerçekten muhtarlarımızı uç beyleri olarak gören, hayatında da bunu gösteren değerli Cumhurbaşkanımıza, zat hallerine buradan sizlerin adına şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Biz valilik, belediye, siyasi partilerimizin il başkanları, birim amirlerimiz, muhtarlarımız bir vücudun azaları gibiyiz. Bizim hepimizin temel bir gayesi var. Erzincan'ın değerlerini yükseltmek ve Erzincan halkına hizmet etmek. Biz birbirimizle rekabet halinde değiliz. Çünkü sağ gözümüz sol gözümüze rekabet etmez. Biz birbirimizin mütemmim cüzleriyiz. Birbirimizi tamamlayan unsurlarız. Onun için bir yerde samimiyet olursa, bir yerde birlik beraberlik olursa Allah'ın rahmeti de orada olur. Onun için biz Medine'ye vakfiyelik yapan Erzincan'da hep beraber, birlikte, samimiyetle çalışmaya devam edeceğiz. Değerli muhtarlarımız, şuna emin olun. Biz bu samimiyeti burada beraber, buradaki salondaki ve dışarıdaki bütün insanlarımızla beraber kurarsak şuna emin olun, buradaki iyilik Türkiye'deki her yere yansıyor. Buna inanın lütfen. Çünkü iyilik bulaşıcıdır. Ama önce yapana bulaşıyor. Önce yapana bulaşıyor. Onun için burada mahalle muhtarlarımızla, köy muhtarlarımızla beraber Erzincan'ın güzelliklerini daha ileriye, daha güzele taşımak için elimizden gelen bütün gayret ve çabayı göstereceğiz. Muhtar demek aynı zamanda mahallesine, köyüne model insan demektir. Davranışlarıyla, kişilikleriyle, karakterleriyle mahallesine, köyüne model olan insan demektir. Önder demektir, yol gösterici demektir. Onun için biz hiçbir vatandaşımızı ötekileştirmeden, kim olursa olsun, farklı düşüncede, zihniyette olabilir, biz onları ötekileştirmeden onlara hizmeti götürmemiz lazım. Hepimiz bu gayret ve çaba içerisinde olacağız inşallah. Tekrar teşrif ettiğiniz, geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah kalbinize, gönlünüze dert, keder, hüzün vermesin diyorum. İnşallah huzurla, sağlıkla nice muhtarlar gününde buluşmak üzere diyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz efendim.